Geliyorum arkamdayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değil hızlı hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Ana. kapat. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor bu. Abla oyundanmış kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. Oo, şey Nisa ne istiyor bu ya? Ne bileyim ben ya ne güzel tablet oynuyorduk. Aha Nisa kapı açıldı. İçeri mi gidecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. O kapı açıldı. E kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o insan görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Misa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey, sürpriz muta. Ee, bunlar ne yaptı? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu. Ha açıldı. Squid Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Nisa sakın yeme. Ha, bu Kaçayım. Eyvah iyice. Yiyeceğim yiyeceğim abla ya. Yedi ya. Hmm, çok güzel. Ha? Bana bir şey oluyor. A -a. Ne oluyor ya? Ben sana yemedim edin Nisa? Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa yerinde duramıyorsun. Abla şeker yiyince böyle oldum. Ben sana yeme demedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz seni? yazıyor galiba bu bir şifre Abla ne şifresi 2, 6, 5, 8 Nisa AVM'ye gitmemiz lazım Abla AVM'de ne yapacağız Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım Abla gidelim o zaman beni eski çevir Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni gel Ben birazdan geleceğim. Tamam Allah'ım. İnşallah çabuk gelir ya. Geliyor musun? Nerede bulacağım ya? Sürprizimi atalım oraya gideyim. Ee burada şeker yok. Bunların hepsi Bunlar ben istemiyorum. Bu tarafa gideyim en iyisi. Burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya? Of ya gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki. Burada da içecekler var. Nerede kapışıp biz yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah! Aa ablam bulurum belki. bunlar var. Nerede bu sürpriz Umut'a ya? Aa bakalım burada ne varmış? Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aha oh, şurada bir çocuk var. Belki ben de oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil. Aa burası ne ya? Birisi çikolata var burada. Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Tamam boşver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede, nerede? Burada da değil. Burada da değil, yukarılarda değil. Burada değil, burada değil. Sürpriz yumurta. De. Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum. Böyle kaldım ya. Dans ede dans ede. Ablam orada. Abla ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Neyse neyse. Sürpriz yumurtayı buldum. Bak. Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Çok da güzeldim. Ah be Nisa. Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın ya arkaydı. Bekle dediğim yerde neden beklemedin? Abla 5 çocuk geldi ya kaçtım. Buna, buna, buna. Ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne var ki bu kadarcık şeyden? Bunda